Anunnakiler. Görmezden gelinen tarih. İnsanoğlu, yüzyıllar boyu hep bir arayış içerisindeydi. Bu arayış kimi zaman, dünya ile ilgili oldu, kimi zaman da hiç görmedikleri, ama her zaman merak edilen ve ulaşılmaya çalışılan gizemli varlıklar oldu. Bu varlıklardan bazıları, eski medeniyetlerin kaynaklarında da geçmiştir. Ve insanlar bu varlıkları tasvir eden birçok materyal yapmış ve bazıları günümüze kadar ulaşmıştır. Videomuzu beğenip paylaşıp, abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi gelin bu gizemlerden bir tanesi olan, Anunnakilere birlikte göz atalım. Sümer metinlerinde bulunan Anunnakiler gerçeği ve Sümer mitolojisinin görmezden gelindiği iddiaları son dönemlerde sıkça dile getiriliyor. Yunan ve Roma mitolojilerinin kaynağını oluşturan, Sümer metinleri daha eski bir tarihe sahip olmalarına rağmen, oldukça zengin bilgilerle dolu. Sümer metinlerinde geçen Anunnakiler ve yaratılış sırları, sonrasında dinsel metinlerin birçoğunda görülüyor. Anunnakilerin dünyayı tohumladığını ve burada köle olarak kullanmak üzere bir ırk yarattıklarını belirten metinler, oldukça detaylı tanımlamalarla dolu. Anunnaki'nin insanın yaratıcıları olduğuna inanılıyor. Bu güçlü tanrılar, uzak geçmişte dünyayı terk ettiler fakat bir gün, dünyaya döneceklerine söz vererek. Tuhaf bir şekilde, dünyanın dört bir yanındaki eski kültürlere bakarsak, tanrıların çoğu, dünyayı terk edip bir gün döneceğine söz verdi. Bazı araştırmacılara ve yazarlara göre Anunnaki, spiritüel uyanışı ve insan bilincinin evrimini hızlandırmak için, yanlış yaptıklarını düzeltmek amacıyla dünyaya dönecek. Sümer mitolojisinde Anunnaki, dünyaya gelen ve sonunda insan ırkını yaratan iyi ve kötü tanrı ve tanrıçalar grubuydu. Dünya çapında birçok yazar tarafından, Anunnakilerin dünyaya gelmiş olduğuyla ilgili sayısız kaynak toplandı. Antik bir geçmişte dünyaya gelen Anunnakiler, araştırmacılar tarafından uzun bir süreden beri tartışılıyor. Varlıkları ve dünya gezegenine gelişleri, farklı kültürlerde sayısız metinde işleniyor. Ancak bu metinlerin görmezden gelindiği Anunnaki araştırmacıları tarafından iddia ediliyor.
Bazı Afrika kültürlerinde, dünya dışı varlıkların on binlerce yıl boyunca dünyayı ziyaret ettiğine inanılıyor. Örneğin, Zulu efsanelerinde yıldızlardan gelen ziyaretçilerin altın ve diğer doğal kaynakları çıkardığını, bu kaynakların çıkarılması için köleler yarattıklarını söylüyor. Bazı kaynaklar bu tanrıların Nibiru'dan geldiğini söylüyor. Asuriler ve Babiller gezegeni, Marduk olarak adlandırıyorlar. Sümerler, Nibiru'da bir yılın dünyada üç bin altı yüz yıla eşdeğer olduğunu söylüyor. Nibiru'nun var olup olmadığı ise büyük bir tartışma konusu. Güneş sisteminin dışında muazzam bir gezegenin olduğunu gösteren çok sayıda bilgi mevcut. Bilim insanları bu gezegene PlanetX ismini verdiler. Washington Post'a göre, muhtemelen Samanyolu'ndaki dev gezegen Jüpiter kadar büyük ve bu güneş sisteminin bir parçası olan, Orion takım yıldızının yönünde, yeni bir gezegen Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir teleskop tarafından bulundu. Graz akademisyeni, Gary Neugebauer ortaya çıkan bulgulara dair, size söyleyebileceğim tek şey, bunun ne olduğunu bilmediğimiz dedi. Harrington, bin dokuz yüz seksen sekizde Astronomical Journal'da çok ilginç bir yazı yazdı. Harrington, dünyadan üç ya da dört kat daha büyük bir gezegenin var olduğunu ve Plüto'ya göre Güneş'ten üç ya da dört kat uzakta bir yerde olduğunu söyledi. Sunulan matematiksel modellere göre, Nibiru ya da PlanetX olarak isimlendirilen gezegen otuz derecelik son derece eliptik bir yörüngeyle hareket ediyor. iki bin sekizde Japon araştırmacıların hesaplamalarına göre, dünya gezegeninin üçte ikisine kadar bir büyüklüğe sahip, yaklaşık yüz A U uzaklıkta bir keşfedilmemiş gezegen bulunması gerektiğini açıkladı. Birçok araştırmacı tarafından Nibiru'nun var olduğu öne sürülüyor. Eski metinlere göre Anunnaki'nin ortalama ömrünün yüz yirmi sar olduğuna, yani yüz yirmi çarpı üç bin altı yüz ya da dört yüz otuz iki bin yıl olduğuna inanılmaktadır. Sümerler'de ortaya çıkan kral listesinde binlerce yıl boyunca hükmeden krallardan söz etmektedir. Metinlerde, krallığın cennetten inmesinden sonra krallık, Eridug'taydı. Eridug'un kralı Alulim oldu, yirmi sekiz bin sekiz yüz yıl hükmetti. Alaljar da otuz altı bin yıl hükmetti. İki kral beraber altmış dört bin sekiz yüz yıl boyunca hükmetti. İbareleri bulunuyor. Sümer kral listesi hakkında en ilginç ayrıntılardan biri, ilk listenin, dünya üzerinde iki yüz kırk bir bin iki yüz yıl boyunca hüküm süren sekiz kralın, orijinal krallığın cennetten aşağı indiği zamana dek, büyük tufan, bu topraklarda süpürüldüğünü ve bir kez daha gökten indiklerini belirtmesi.
Anunnakilerin yarattığı insan ırkıyla ilgili de araştırmacıların bazı iddiaları bulunuyor. Kazakistan'dan bazı araştırmacıların ortaya attığı hipotez, daha gelişmiş bir dünya dışı medeniyetin farklı dünyalarda yeni hayat tohumladığı ve dünyanın da sadece onlardan birisi olduğu yönündedir. Araştırmacılar, D N A'da gördüğümüz şey, iki versiyondan, dev bir yapılandırılmış koddan ve basit veya basit koddan oluşan bir program. Araştırmacılar, D N A kodumuzun ilk bölümünün dünya üzerinde yazılmadığına ve onlara göre doğrulanabilir olduğuna inanmaktadır. Dünya üzerinde birçok araştırmacı ve birçok insan uzay bilimiyle ilgilenmektedir. Bu insanların bilim dünyasında birçok farklı hipotezi vardır. Bunlar insanların merakı sayesinde yavaş yavaş cevaplanmaktadır. İnsanlar merak etmeye devam ettiği sürece dünyadaki cevaplanmamış birçok soruya cevap bulunacaktır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayın.